Merhaba, ben Can Demirel. 2014 yılından beri Shell'de çalışıyorum. Shell'de ilk olarak Türkiye operasyonlarında çalışmaya başladım. Ama ben ailemdeki 3. neslim. Annemin babası ve annemden sonra Shell'in bayrağını taşıyan 3. nesil olarak Shell'de çalışma hayatıma devam ediyorum. 2014 yılında Shell'e katıldıktan sonra perakende akaryakıtlar iş kolunda önce satış sonrasında fiyatlandırma alanlarında çalıştım. Daha sonrasında 2019 yılında global dijital ekipte çalışmak üzere İngiltere'ye taşındım. O tarihten bu yana hala İngiltere'de çalışmaya devam ediyorum. Şu anda hala İngiltere'de elektrik mobilite alanında çalışıyorum ve Shell'in geleceğe enerji katma stratejisine katkı sağlıyorum. Ben de belki birçoklarınız gibi dünya çapında bir şirkette çalışma ve farklı kültürlere nüfuz ederek uluslararası bir deneyim kazanma amacıyla Shell'e katıldım. Bugün de sizlere Shell'de yurt dışında ne gibi çalışma fırsatları olduğundan bahsedeyim. Öncelikle Shell'de hangi pozisyonda çalışırsanız çalışın az ya da çok uluslararası bir şirketin parçası olduğunuzu mutlaka anlayacaksınız. Bu ister şirketin geniş perspektifteki stratejisinin belirlenmesiyle olsun, ister günlük çalışma hayatınızda yurt dışında bulunan paydaşlarınızla birlikte çalışma gereksinimiyle mümkün olacak. Bunun ötesinde tabii ki ilgi alanlarınız ve deneyimleriniz doğrultusunda Shell'de yurt dışında birçok alanda çalışma imkanı mevcut. Tüm dünyada çalışanlarımız aynı sistemlere erişim sağlıyor ve dünyanın dört bir yanında açılan işler tüm çalışanlarımız tarafından görülebiliyor. Tahmin edebileceğiniz üzere Shell'in bir pazardaki varlığı o ülkenin durumuna, büyüklüğüne ve iş potansiyeline göre değişiklik gösterebiliyor. Bu da sizlere Shell Türkiye iş kolunda bulunmayan farklı iş çevrelerinde de çalışma imkanını sağlıyor. Özellikle Shell'in bazı iş kolları sadece belli merkezlerden yönetiliyor ve bu iş kollarında deneyiminiz ya da çalışma hayaliniz varsa Shell de size gereken desteği sağlıyor. Yurt dışında çalışabilmek için Shell'in hem kısa vadeli hem de uzun vadeli programlar sunması benim de hayalimi gerçekleştirmemi sağlıyor. Bu programlar sizlerin deneyim kazanıp Türkiye'de daha sonrasında bu deneyimlerin değerlendirmesi ya da ilgi duyduğunuz alanlarda sizleri daha yetkin çalışanlar olarak hazırlamak ve ileriye yönelik gelişiminizi sağlamak konusunda faydalı olur. Ben de birçok çalışma arkadaşım gibi Shell'in sunmuş olduğu kısa vadeli bir program çerçevesinde İngiltere'ye gittim. Bu programlar sadece iş olarak değil, aynı zamanda farklı bir ülkede yaşama deneyimini edinmeniz için de önemli bir fırsat sunuyor. Ben de bu program bitiminde edinmiş olduğum deneyimler ve daha sürdürülebilir bir gelecek inşa etme hayalim doğrultusunda aynı ülkede elektrikli araçlar için şarj hizmetleri alanında çalışma hayatıma devam ettim. Bunun yanı sıra benzer deneyimleri Türkiye'den çalışarak da edinmek mümkün. Shell'de birçok uluslararası iş, saat farkı ve işin doğası izin verdiği müddetçe Türkiye'den de yapılabiliyor. Eğer sizin de farklı bir ülkede yaşamakla ilgili çekinceleriniz ya da kısıtlarınız varsa aynı deneyimi ve Türkiye'den de edinebilirsiniz. Türkiye'de çalışarak uluslararası bir takımın parçası olabilir ve seyahatler ederek bu takımla birlikte uluslararası deneyiminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben Shell'e girerken kurduğum uluslararası deneyim ve daha sürdürülebilir bir gelecek inşa etme hayallerimi gerçekleştirmeye devam ediyorum. Sizleri de hayallerinizi gerçekleştirebileceğiniz Shell dünyasını keşfetmeye davet ediyorum.